Arkada. Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden, el ele ve daima ileriyi. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız. Seninle arkadaş. Kayıttayız. Kayıttan mısın? Hüseyinciğim, seni öpüyorum. Öpüyorum işte ya. Kendine iyi bak. <laughs> Görüşürüz. Sağ ol. <olun. gülüyor>